Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda fayans ve derz temizliği yapacağım. Kararmış derzlerimizi nasıl beyazlatabiliriz, matlaşmış fayanslarımızı nasıl parlatabiliriz, nasıl temizlemeliyiz, neyle temizlemeliyiz? Birkaç küçük önerilerde bulunacağım. Ben de bir 5-6 aydır neredeyse silmedim fayansımı halıyı kaldırıp. Çünkü silmem gereken alanı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Günlük temizliklerde sadece kenarlarını silmek dışında bir genel temizlik yapmadığım için gördüğünüz gibi fayanslarım matlaşmış durumda. Derzlerimde birazcık sararmalar var. Çok fazla kararma yok. Ayrıca benim derzlerim gri arkadaşlar. Öncelikle derz temizliğinden başlayalım hiç vakit kaybetmeden. Derzlerimi bulaşık parlatıcısı ile temizleyeceğim arkadaşlar. Dilerseniz şu şekilde direkt olarak üzerine döküp de uygulayabilirsiniz. Ya da benim gibi böyle bir tabağa boşaltıp da uygulayabilirsiniz. Öncelikle tabağa bir miktar parlatıcı alıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde tabağımı da kenara alayım. Yanımızda da bir tane nemli bez bulunduruyoruz. Ve ayrıca yine aynı şekilde bir su kovası bulunduruyoruz. Şimdi şu şekilde fazla fayanslara dokundurmadan sadece derzleri uyguluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çünkü fayanslara dokundurduğumuzda matlaşmasına ve sararmalarına sebep oluyor. Hem parkelerimizin hem de fayanslarımızın bulaşık parlatıcısı matlaştırıp bulanıklaştırmasına sebep olur. Mümkün olduğu kadar fayansa dokundurmadan sadece derzlere uyguluyoruz. Birkaç dakika bekletip önce kuru sonra da nemli bezle temizleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç dakika bekliyoruz. Daha sonra hemen önce bir peçeteyle şöyle alıyoruz. Şimdi kuruduktan sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ve kurumalarını bekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten bütün kiri şeyi de hemen çıkıyor. Bütün derz aralarına aynı şekilde aynı işlemi yapıyorsunuz. Eğer çok fazla sararmış derzleriniz varsa bu işlemi de tekrar edebilirsiniz. Nemli bezle de güzelce siliyoruz. Arada bir suyumuzu, bezimizi temizliyoruz ve bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şimdi burası sildiğim yer. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şurası da silmediğim yer. Daha rahat anlayabilin diye burada da böyle sararmalar var. Dediğim gibi benim derzlerim gri olduğu için tabii ki bembeyaz olmayacak ama bunu beyaz derzlere de uyguladığınız zaman gerçekten pırıl pırıl bembeyaz yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle parlatıcıyla derzlerinizi temizleyin derim ben. Bu işlemi yapıp hemen kurulamazsanız arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şöyle görebiliyorsunuz, bakın burada parlatıcı dokunmuş ve burayı bezle sanırım alamamışım. Gördüğünüz gibi burada böyle leke oluşturdu. Yani böyle bulanıklaştırdı. Yani söylemek istediğim şey buydu. Hem parkelerinizde hem de fayanslarımızda arkadaşlar bulaşık parlatıcısı işte bu şekilde yapıyor. Yani çok fazla durulama gerektiriyor. Bahsetmek istediğim şey buydu. Şimdi gözüme çarptığı için sizlere de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi parlatıcıyla yaptıktan sonra hemen silip kurulamazsanız ya da fayanslara dokundurursanız işte sonuç böyle oluyor arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Şimdi hemen fayans temizliğine geçmek istiyorum. Fayanslarımızı nasıl parlatabiliriz, nasıl temizleyebiliriz? Hemen başlayalım. Fayans temizliği için de arkadaşlar Arap sabunu kullanıyoruz. 3-4 litre kadar ılık suya bir kapak Arap sabunu dökmek yeterli oluyor ve tertemiz oluyor fayanslarımız. Bununla parlayacak arkadaşlar. İsterseniz bezle silebilirsiniz ama benim alanım çok büyük olduğu için ben mopla sileceğim. Sadece kenar köşe alanlarını bezle sileceğim. Silerken neye dikkat etmeliyiz? Bulanık olmaması ve parlak olması için arkadaşlar hemen şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde siliyoruz. Yani sırayla arkadaşlar. Kesinlikle böyle rastgele silerseniz mopunda izleri kalır ve böyle bulanık bir görüntü olur. Şu şekilde en baştan başlayarak sırayla her yerini güzelce sileceğiz arkadaşlar. Ben bu işlemi iki defa tekrar edeceğim. Çünkü bir de bezle dolaşacağım şimdi kenarlarını. Bu şekilde temizliğimize devam ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi fayanslarım pırıl pırıl olmuş durumda. Videoyu başlattığımda mat bir haldelerdi. Gerçekten Arap sabunuyla hem tertemiz oldu hem parladı. Tüm matlıkları da gitti arkadaşlar. Bu şekilde durulama, kurulama yapmanıza hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Evet, denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü videom bu kadardı. Videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah sizin için de faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.